Şimdi İstanbul'un efsanelerinden Yeşilçam Sokağı'na götüreceğiz sizi. Efsane oyuncuların geçtiği o sokağa.
Kimi zaman duygulandıran,
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
kimi zaman düşündüren,
Fabrikalar sahibi Saim Bey. Sen mi büyüksün? Hayır, ben büyüğüm.
kimi zamansa gülmekten kırıp geçiren filmler.
Şimdi fizik kondisyonunuzu bir görelim.
Neyimizi görmek istiyor?
Kondisyon.
O
İneklerde bulunmaz, onun için sen rahatsın.
Ve daha niceleri. Yeşilçam derin bir kültür havuzu Türk sineması için. Burası Beyoğlu ve tam olarak bulunduğum nokta Yeşilçam Sokağı'nın hemen başı. Ancak burası sıradan bir sokak değil. Bu sokak Türk sinemasına yön vermiş, hatta adını da vermiş bir sokak. Yeşilçam filmlerinin çekildiği dönemde bu sokakta sağda solda film şirketleri olurdu ve oyuncular film setlerine buradan minibüslerle giderdi ve tam anlamıyla burası aslında o dönem itibariyle bir film fabrikasıydı.
Yeşilçam Sokağı bundan kırk sene, otuz sene evveldi. Çok güzeldi, cıvıl cıvıldı. Bütün artistler galaya gelirdi Emek Sineması'na. Şimdi buranın figüranları, artistleri şurada karşıda sağda birinci sokağın içinde Erol Dernek Sokağı var. Orada oturuyorlar, çay içiyorlar.
Hareketlilik bir iki arka sokaklara taşımış vaziyette. Burası Gazeteci Erol Dernek Sokak ve önünde bulunduğumuz mekan Yeşilçam'ın yardımcı oyuncularının, Yeşilçam'ın emektarlarının sosyalleştiği, çay kahve içtiği bir yer. Ve bu sokağa işte burada Yeşilçam'ın emektarlarının fotoğrafları renk atıyor.
Dünyaya geldik bir kere.
Yeşilçam Sokağı'nda dolaşırken veya onun bir iki arka sokağında tur atarken Yeşilçam'a emek vermiş birisiyle karşılaşmanız oldukça normal, oldukça mümkün burada. Biz de Ergin Duru'yla karşılaştık.
O zaman burada bütün artistler bu sokaktaydı. O zaman telefon telefon yok. Burada ata kahvesi vardı. Hepsi burada toplanırdı. Bir gün bir akşam geziyordum o zaman. Gençtim o zaman, kırk sene önce. Gezerken bir baktım herkes geliyor, baktım Erol Taş'ı gördüm. O abi hoş geldiniz, nasılsınız? Bu sokaklar o zaman neşeliydi. Biz hep kötü adamlar oynuyorduk. Mesela bir kavga mavga çekilecek. Hemen bizim arkadaşlar arıyorlardı. Ergin abi kavga çekecek, pavyonda biz kavgaya çekip alıyorduk. Sinemada biz hep kavgacı olarak kaldık.
Hangi filmlerde çalıştınız? Işık şefi miydiniz?
Işık şefiydim. Ben hangi filmde çalışmadım ki? Ben, ben buraya sene kaçta geldim biliyor musun?
Hangilerinde?
bin dokuz yüz altmışta geldim.
Yeşilçam Sokağı nasıldı o zamanlar?
Abi orası tam mana, olmaz böyle bir şey ya.
Sokakta attığınız her adımda, baktığınız her yerde geçmişten bir ize rastlamak mümkün. Onlardan bir tanesi işte arkamızdaki apartmanın üçüncü katında yine Türk sinemasında önemli rolleri üstlenmiş bir oyuncu ve yönetmen Yılmaz Güney oturuyordu.
Yeşilçam Sokağı şu an ölü. Bitti yani.
Kimler geldi, kimler geçti.